Yazar F12'ye bas, F15'e bas filan. O boot menü açılıyor. Yani başlangıç seçeneğine geliyoruz. Bu başlangıç seçeneğinde flash belleği seçiyorum. Windows yükleniyor diyor.
CD ile de oluyor değil mi hocam?
CD'de de oluyor, evet. Ama yeni çıkan bilgisayarlar artık CD-ROM vermiyorlar. Yok yeni çıkanlarda.
CD yok, evet. Çok <laughs> benim de tuhafıma gitti orada.
Yani eski flash diskler gibi disket gibi düşünün.
Evet.
İhtiyaç yok artık hocam da o yüzden.
Artık CD-ROM koymuyorlar.
Yani programlar bile artık ya internetten
Kurtarma bölümü açıyorlar. Kurtarma bölümünden geri yüklüyorsun.
yeni bilgisayarlarda şey de yok doğru. Hard diskin içinde zaten yüklü Windows.
Yüklü değil mi?
Eğer silerseniz o da gidiyor. Mesela format atarken silersen gidiyor. Burada yine Türkçe Q, M ayarları var. İleri tuşuna bastık. Eğer bilgisayarınızı kurtarmak istiyorsanız şu bilgisayarı onara basıyoruz. Bilgisayarı onar yazıyor ya.
Evet.
Eğer format atmadan onarma denemeleri yapabilirsiniz. Güvenlik kilidi açabilirsiniz. Ama biz format atmak istiyorsak şimdi yükleye basıyoruz. Az önceki gibi bir CD kısımlarının gelmesi lazım.
Bu onarmalar hocam sanki geçici oluyor hiç. Yani gene illa sonunda formata gerek duyuyor sanki bilgisayar ya.
Bak gördü bu sefer.
Kabul ettik. Yine burada özele seçiyoruz. Özel. Az önceki gibi burada disk bölümleri var. Bu 100 GB. Boş alanı varmış. 150 GB birinci alan. Biz bunu silmemiz lazım.
Birincili siliyoruz.
Sürücü senin gelişmişi göster dedim ya. Şurada gelişmişi göster.
Evet.
Birinci bölümü siliyorum ben. Birinci bölümler genelde C olur. Yani üsttekiler genelde sistem C'dir. Sil dedim. Yeni dedim tekrar. Aynısını uygula dedim. Sile bastık.
Uygulaya bastık.
Yeni deyip uygulaya bastık.
Uygulaya bastık.
O kadar. Şimdi buradan da çıktı zaten. 99 GB, 99 GB boş. Yani birinci ileri tuşuna bastım. Bu kadar. Format bu.